Endüstrinin yaratıcı kaptanı olmak herkesin harcı değil ama bu oyunlarda öyle davranabilirsiniz. WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için en iyi 10 kalantorluk oyununu sıralayacağız.
Compañeros, there has been a recent development in our foreign policy.
Bu listede oyunun merkezine kaynak yönetimini veya inşaat işlerini alan oyunlara bakıyoruz.
Staff announcement. Incoming patient with bloaty head.
10 numara Game Dev Story. İlk olarak 1997 yılında çıkarılan Game Dev Story akıllı telefonlar için tekrar hayal edildi ve iOS ve Android işletim sistemleri için tekrar piyasaya sürüldü. Bu oyunda oyunculara Nintendo'sal güç merkezine çevirmekle yükümlü oldukları kendi şirketlerinin kontrolleri veriliyor. Gerçek oyun endüstrisiyle paralellik çizen bir tarih cetvelini takip eden bu oyun, tarihsel kinayelerle ve sıkı oyun meraklıların yüzüne bir gülümseme konduracak olan esprili göndermelerle tıka basa dolu. 9 numara Tropico serisi. Soğuk Savaş döneminde Karayipler'de geçen Tropico serisi, oyuncuları El Presidente, yani her şeyin yapımının ve yıkımının ve düzenlenmesinin oyuncuların eline bıraktığı Muz Cumhuriyetimsi bir adanın yöneticiliğini yapıyor. Aslen CMS olan bu oyunlar genelde komik biçimde oyuncuların gerçek politik figürlere benzerliklerinden ve oyuncuların gerçek hayat meslektaşlarıyla birebir olmasıyla diktatörlük simülasyonu olarak atfedilir. Ama yine de Tropico serisi yaratıcılığı ve gerçek zaman stratejisi yönüyle övüldü. Toplam 5 resmi oyunu çıktı ve her yeni çıkan bir oyunun kendi yenilikçi hareketleri ve açılım paketleri vardı. 8 numara Caesar serisi. Roma bir günde inşa edilmedi ve bu oyunların oyuncuları buna şahit olacak. Diğer şehir yaratma oyunları gibi Caesar'da oyunculara şef inşaatçı olarak tam kontrol verip onlara Roma'ya üstten bakma şansını veriyor. Ancak aynı alt türdeki diğer oyunların aksine Caesar ayrıca oyunculara şehir dışı planlama hakkında da yetkiler veriyor. Yani oyuncunun içinde savunma bütçesi ve diplomasi gibi hizipçi ve stratejik yükler de bulunmakta. Çabaları yüzünden Imperium Romanum'u da beğensek de Sierra Entertainment'ı bu Roma mimarisi ve kültürü hakkında detaylı araştırmalarından ve sonuç olarak daha canlı ve tarihsel olarak doğru oyunları yüzünden ayakta alkışlıyoruz. 7 numara Zoo Tycoon.
Kâr eden bir hayvanat bahçesi yaratmanın açık amacıyla bu oyunların para ile olan bağlantısı oyuncuların özel hayvanlara uygun sergiler düzenlemesinden, onları sakin ve mutlu tutmasından ve ziyaretçi memnuniyeti korumasından geliyor. Benzeri oyunlar ortalamanın üzerinde bir sayıda gelişim paketleri üretse de Zoo Tycoon, oyuncuların besin zincirini tamamen görmesini, garantiye almasını ve sürüklemesini sağlıyor. Oyunda tehlikesiz hayvanlardan memelilere, hatta dinozorlara kadar her şey var. Eğer yürürse veya dünya üzerinde bir yerde yürüdüyse Zoo Tycoon onları dijitalleştirme konusunda başarı gösterdi. Yani onları bir bakıma John Hammond yaptı. 6 numara The Movies. Tamam, ben film yapmaktan ne anlarım yahu diye düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden açıklayıp göstermemize izin verin. Gördüğünüz üzere bu oyun sadece film çekme sanatıyla ilgili değil. Aynı zamanda filmlerin üretildiği stüdyoyu geliştirmek ve onu yönetmekle alakalı. Bununla birlikte The Movie'nin stüdyo gözetimi kısmı size gerçekten onun yönetiyormuşsunuz hissini uyandırıyor. Yani setleri, ses stüdyosunu, pratik binalarını ve ofisleri kuş bakışı görebiliyorsunuz. Hatta stüdyo içi elemanları işe almak da sizin göreviniz. Mesela yazarlar, tasarımcılar, dublörler vesaire. Sanırım olayı çaktınız. 5 numara Cities Skylines. Bazılarınızın "Hey, bu oyun SimCity'nin bir değişiği değil mi?" dediğinizi biliyoruz. Cevap hem evet hem de hayır.
Tell us what you want and what you need from this game, and we'll try to do everything we can to make it happen.
Maxis'in oyunundan bariz etkilenirken bunu derken 2013 oyunundaki şikayetleri kastediyoruz. Cities Skylines hala yeterli görsellik ve oynanma farklılığı gösteriyor ve onu birebir kopya olarak görmek yersiz.
And this is driven by passion as we try to bring the kind of games we loved growing up to a new generation of gamers.
Cities in Motion'ın yaratıcıları tarafından dizayn edilmiş bu oyun oyunculara gerçekçi ötesi bir baskı sunmayı hedefliyor. Bu da gerçek bir şehrin trafiğinden suç kontrolüne kadar olabilecek tüm sorunlarını oyuncuya yüklemek anlamına geliyor. Tamam, SimCity'den felaketleri ve pop-up grafikleri kaldırınca bu kalıyor ama yine de iyi. 4 numara Prison Architect. Tepe aşağı iki boyut CMS olan bu oyun oyunculara çeşitli hapishane görevleri veriyor. İsminden anlaşılacağı gibi bu hücreleri, blokları ve oyun için gerekli olacak tüm diğer binaları inşa etmekle alakalı. Ancak iş tasarımını yapmakla bitmiyor. Aynı zamanda eleman işe almakla, koğuş arkadaşı takvimini belirlemekle ve kaliteyle, kaçış ihtimali ve potansiyel isyan dengesini tutturmakta bu oyunda sizin göreviniz. Ayrıca bu konsepte esas olduğu için Prison Tycoon'a saygılar. Ancak daha az daha çoktur anlayışıyla bunu akıllı telefonlara getiren Prison Architect'i listeye alacağız.
3 numara Railroad Tycoon serisi. Bu kulağa yüzeysel seviyede daha basit gibi gelse de asıl oynanış ve oyunun amaçları zihninizi stratejik düşünce moduna sokuyor. Aslında listedeki diğer oyunlarına yapmış olduğu bu değil mi? Belirli rayların ve istasyonların inşaatını bir kenara koyarsak, Railroad Tycoon oyunları geliri arttırmak, güvenli ve kullanışlı rotaları belirlemek ve zaman sınırları içinde inşaat bitirme kontratlarını tamamlamak için tren kalkış saatlerini oyunculara bırakıyor. Sid Meier'in Civilization şöhretinin işbirliği dahil bu serinin altındaki 4 oyunla Railroad Tycoon gülünebilir konseptten oldukça uzakta ve her yerdeki ulaşım patronlarını ve strateji meraklılarını etkilediğinden takdire şayan. 2 numara Roller Coaster Tycoon serisi. Programcı Chris Sawyer tarafından düşünülmüş Roller Coaster Tycoon, Luna Park meraklılarının evden çıkmadan kaçabilecekleri en önemli yer. Hem de bu onlara kendi eğlence parklarının gezinti yollarının ve tabii ki roller coaster'ların mühendisliğini yaptırıyor. İş adamı olmaktan kurtulduklarında dünyanın en eğlenceli ölüm tuzaklarını yapmaya başlayabiliyorlar. Satış ve olumlu eleştiri konusunda rekor kıran seviyelere çıkan serinin ilk iki oyunu, dünyadaki gerçek parkları odak alan sayısız popüler gelişme paketi doğurdu. Popüler olarak RCT-3 olarak isimlendirilen Atari'nin geliştirdiği oyun piyasaya sürüldüğünde şöhreti ve satışı katlayan özel yeniliklerle birlikte geldi. Bir numaralı seçimimizi açıklamadan önce gelin almaya değer birkaç oyuna daha bakalım.
Doctor, attend immediately in cardio, please.
1 numara Sim City serisi. İlk seçimimiz oyuncuların kaynak yönetiminde ustalaştığı bir oyun olmalıydı ve bu tabii ki Sim City. Bu şehir inşa etme serisi CMS oyunları ve takip eden alt tür olarak olabilecek en üst seviye olarak duruyor. Takip eden her oyunda yeni özellikler ve endüstriler taşıyan Sim City oyuncuları, şehrin valisi, finansörü, mimarı, şehir planlamacısı ve yaratma temelli daha başka mesleklerle görevlendiriliyor. Bu oyun serinin Phantom Menace'ı olarak isim yapmış olsa da SimCity'nin iş adamı oyunlarında ulaşılabilecek en yükseğe ulaşmasını hiç kimse inkar edemez. Olay basit. Hayalini kur, inşa et, sahip ol. Listemize katılıyor musunuz? En çok hangi iş adamı oyunu size iş adamı olma hayali kurdurttu? Daha fazla Kodaman Top 10'lar için WatchMojo.com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.